Gösterelim mantarlar nasıl büyüyorlar. Gösterelim mantarlar nasıl büyüyorlar. Tatlı tatlı uyuyorlar yeşiller içinde. Tatlı tatlı uyuyorlar yeşiller içinde. Yaz yağmuru yağınca sonra güneş açınca. Yaz yağmuru yağınca sonra güneş açınca. İşte bakın ne kadar çok mantar varmış ormanda. İşte bakın ne kadar çok mantar varmış ormanda. Gösterelim mantarlar nasıl büyüyorlar. Gösterelim mantarlar nasıl büyüyorlar. Tatlı tatlı uyuyorlar yeşiller içinde. Tatlı tatlı uyuyorlar yeşiller içinde. Yaz yağmuru yağınca sonra güneş açınca. Yaz yağmuru yağınca sonra güneş açınca. İşte bakın ne kadar çok mantar varmış ormanda. İşte bakın ne kadar çok mantar varmış ormanda.
Atatürk diyor ki, özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir. Egemenlik kayıtsız şartsız ulusundur. Yatılı Bölge Ortaokulu 1. sınıf öğrencilerinden Berfin Yarar'ı 23 Nisan adlı şiiri okumak için kürsüye davet ediyorum.
Bugün 23 Nisan, 23 Nisan bugün çocuk.